Geç gelirim ben. Eve mi geçiyorum?
Anam kediler yanımda kuşlara giriyor. Hiç benden korkmuyorlar. Beş altı kedi var.
La akşam şey, Mehmet Canbaz, Mehmet Canbaz'la geldi, kafese saldırıyor kedi.
Toplayıp, toplayıp bir yere atsam da ne olur? Olmaz değil mi?
O üç kere boğazından tuttu, baktım yine geliyor.
Ya hiç kaçmıyorlar la. La yabani kedi olsa yanaşır mı senin yanında kuşa?
Benim,
İple dibimde giriyor kuşa la.
benim camımın önüne gelmiş kelen böyle siyah beyaz böyle ev kedisi bizim karşı bina besliyor. Ondan sonra kuşlar içinde ötüyor biliyor musun? O öttükçe iyice.
Birisi erkek istedi, hepsini kaçırdı. Bunları da şeyden aldım, Polatlı'dan aldım. Bunlar yumurtası nasıl biliyor musun?
Yer değiştirdi keser birkaç gün.
Bu düşün. Kümesten çıkmış, benim arabaya binmiş. Bu arabada zaten streste. Araba
Sen oraya git, oraya alıştın başladı.
bir on beş yirmi gün ondan sonra başlar.
Cem, kuş lazım değil sana ya.
Hayırlı işler.
Eyvallah.
Ne yapıyorsunuz?
Unutmuş bizi ya.
Ne yapıyorsunuz?
Evet, pas bile vermiyor.
Buradan kuş aldık da.
Nereden?